Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 10 koşulu programı İngiliz Maiden'larını böldürmüşler güzelce. Altılı başlangıçları da İngiliz Maiden. Bir yerden sonra Arap, İngiliz fark etmiyor. Maiden'lar en çok yattığımız, kupon bıraktığımız yerler olmaya devam edecek, ediyor, edecekti zaten, böyle gider. Bütçeniz oranında at yazmanızı tavsiye ederim Maiden'lara. Tekiniz varsa kendinize özel duyum fark etmez, kullanabilirsiniz. Maiden'larda gördüğüm yukarıda kazanç atları olmazsa aşağıdaki atlar genelde çok şanslı kalıyorlar. Bir yüksek AGF iyi orijinde kazanırsa şaşırmam. Hani kimi tek atalım, tercih start alan Özbelge atı. 5-7 gibi atlardan çok güzel sürpriz yarışlar gelir. Kalan gruptan tarama yapın arkadaşlar. 8 şart bir atı, 5-7 onlar şart bir atı durumundalar. Hani itiraz etmem diğer atlara. 5-7 buranın sürpriz atları, ilk etapta bunlara dikkat edin. 4, 3, 2, 9 artık herhangi bir at. Bu 1, 5, 7'den sonrası, biraz 8'den sonrası bana göre herhangi bir at. Yani yazdırıyor. Gördükçe yazıyorum artık. Handikap puanından 4. Şart 1, 8. Ancak kazanan grup buradan geliyor genelde. 1, 5, 7. Buralardan yarış kazanılıyor. Valla bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Tekiniz varsa da kullanın. AGF'yi tek attım. Kabul yani. İtiraz etmem. İkinci koşu handikap 21 handikap 1. Demirer burada 4'ü geçmemesi gerekir. Tehlikeli çıktı, sürpriz yapacak. 4'ün tek olması gerekir. Bu yarış şartı 4'e gitmiş durumda. Deli Yıldırım kazanmalı. 3 at yazacaksanız 3'e dikkat edin. Geçecek gücü var, 4'ü geçmez diye düşünmekteyim. Üçüncü koşu kısa vade 6. Burada sıkıntı var arkadaşlar. Buradaki atların neredeyse hiçbirisi kısa vade 6 değil benim gördüğüm kadarıyla. Handikap ayarlı koşarlar. Baştan sona ayarlı koşarlar. Herhangi bir at gelir. Sebebi budur. Kimse gelmezse yukarıda dişi safkan bu ata yarış bırakırlar. Güle oynaya bu at yarış kazanır. İki kalitesinden dolayı değil, diğerleri geçmediği için 2'ye yarış bırakırlar. AGF 3. Ben tek önermem bu durumlarda. Kaçarlar genelde bu tip atlar. Kaldı ki 6-3'e sprint atıp geçmeye gelen bir safkan. Uzayan mesafede 6 isterse kazanır, 3'ü geçer. 6-3 bırakırlarsa 2, 1-5-4'ten biri kazanırsa da şaşırmayın. Bu şart böyle.
Handikap maiden atları, yani çok üst düzey bir atı bence yok. 6-3-2, 3-6-2 yeterli olabilir. Yani 3 at ama güvenim yok bu 3 ata da şart ayarından dolayı. Dördüncü koşu şart 5. 2 safkan var burada. 1. Hani tek atılırsa itiraz etmeyeceğim. AGF'si doğru bir safkan ancak sürpriz bir atı var. Ciddi anlamda sürprizde çıktı. 5 Baldiyar kilo farkından dolayı biri geçme potansiyelini barındırıyor. Hani tek kullanmıyorsanız şayet bir sürpriz de buradan çıkar derseniz 5'i öneririm. Ciddi ciddi rakip. Ve diğer atlar, 2'de de AGF var gördüm onu. Diğer atlardan varsa tuttunuz derim artık. 5. koşu altılı başlangıç. Birinci altılı maiden. Burası maiden. Yani belirsizliği çok fazla. Zaten kaçan kaçanın doğru dürüst koşu yok maidenlarımızda. Ne olacak burada? Dönmeye başlamışlar. 4, 7, 12, 2. Çok zor çıkıyorlar bu dönen atlar. Halislerin atı bile olsa bu gruptan çok zor at meydana veda ediyor. AGF top, hepsi AGF bakın görüyorsunuz. Yazdığımız zaman hepsini yazmamız gerekiyor öncelikle. Genelde bunlar kazanmıyor. Yeni koşan atlara dikkat ediyoruz. Onlar yarış kazanıyorlar. Sürpriz yaparak geliyorlar zaten. 6 onlardan biri Mustafa Çiçek. 5 diğeri çim yarışları, kumu da var gördüğüm kadarıyla anne atından. 6 5'i yani tekiniz yoksa mutlaka yazınız. 11 dahil dişi at. 11, 4 ve diğer atlardan ilave etmenizi tavsiye ederim. Belirsizlik çok fazla. 7, 12, 2, 1, 10. Zaten zor koşuları koyarlar ilk ayağa. Bazen bunu yapıyorlar. Ya direkt favorisi geliyor biz çok at yazdığımız zaman. Biraz kıstığımız zaman az at geçelim 4, 7, 12, 2 yazalım dedik. Dediğimiz anda sürprizi patlatıyorlar. Böyle bir grup. Duyumunuz varsa kullanın. Mutlaka değerlendirin. İşe yaramıştır her zaman. Normal kurgularda 6, 5, 5, 6 mutlaka olsun. Tavsiyem bu. 4, 11 ve diğer atlar aslında ayrılmıyorlar. Kim çıkmak isterse olayına dönüyor artık yarış. 6. koşu şart 4. Burada da tehlike var. 1 ve 6 gibi yüksek handikaplı atların pas geçtiği yarış şartıdır. O yüzden tek atacak arkadaşları uyarayım. Özellikle 6 burada tek önerilir ve tek oynanır. Michel kazanamayabilir. Pas geçebilir. Olsun tabii ki, bakın gelmez diye bir şey yok. 1-6 grubun en yüksek handikaplı atlarıdır.
Burada at yazmanızı, yani yeterli değil 1.6 AGF'ler at yazmanızı öneririm. 2 %4'lük bir at kesinlikle değil. 12'de starttan geliyor geliyor yetiştiremiyor bir türlü. 2-12 mutlaka olsun. Tavsiyem bu. Hatta çok güzel sürprizi çıkar bu şart 4'ün. Araplarda daha berbattır. 5-11 bunlara da dikkat edin. 5 aprantisi iyi, iyi idare ederse. Kaliteli grubun kaliteli atı. 11 bakın 1-6 4 Atiba 55'e düştü. Bunlar hep kazanabilir potansiyeli safkanlar oldular. 3 kısmen. Zor koşudur. Azat geçemiyorum. 2-12 yeterli diyemiyorum. 2-12'den sonra AGF'ler dahil, aşağıdaki sürpriz atlar dahil, bunlardan bütçeniz oranında at ilave edin, tavsiyem bu olacak. 7. koşu handikap 16 handikap 2. Munzur tehlikeli burada. 5'i geçerse Munzur geçecektir ama onu da beklemiyorum bugün için hala. Kızıl Gezegen 5'in tek olması ve kazanması gerekir. Sürprizi 7. İkinci olacak atı da 2 Husrev olmalı. 5-2 gibi bir sonuç bekliyorum. 5'ten istediğimiz koşu gelmezse 7-2 gibi bir sonuç çıkabilir. Şart handikap 2. Bu handikap 1'lerde ağır kilolu atlar gelmiyorlar ama handikap 2'lerde bazen bu kazanç atları, Hüsrev gibi atlar kazanabiliyorlar. O yüzden uzattım 2'yi. Hani tek kullanmıyorsanız 2, 7'yi birlikte düşünebilirsiniz. Ancak 5 bende tek olur vaziyette çıkıyor. Umarım yanıltmaz. Kaçmaz. Çok uygun. Şart kazanç yeterli yani. Bu şartı kazanmaya yeterli durumu mevcut. 2-7'den sonra da hatta diğer atlar da sürpriz yapabilirler. Bu da tehlikeli bir şarttır. Onlar 8, 3, hani artık ağır kilolara gitmeyeceğim 4'e 1'e. Tabi varsa tuttuğunuz diğer atlar diyeceğim onlar için. Tek olması gerekir 5'in, gördüğüm bu. 8. koşu handikap 17 handikap 1. Burada da 5'in 7'ye geçilmemesini bekliyorum. O yüzden tek olarak kurgularınızı öneririm. Burada şartın atı durumunda diğer atlar zor geçerler. Geçilmemeli. Kazanmalı 5 nolu safkan. Yoksa sürprizini 7 yapar, dikkat edin. Çok at yazıyorsanız ganyanlı gelir. Akabinde AGF kalsın. 2 nolu safkan. Tabii ki yazılır ama o şarta tam istediğim gibi uymuyor. 9. koşu tekrar maiden. Yukarıda bahsettiklerim aynen geçerlidir. 1-5-5-1 alsınlar AGF'lerini. Birlikte düşünün arkadaşlar. Genelde bir gibi atlar, kazanç atları çıkıyorlar maiden'dan. Hani tek iki mi atalım, buradan atalım mı? Genelde çıktılar King Fatih gibi atlar.
Gerisi soru işareti. 5, 2 sürpriz potansiyeli. Burada hedef yapılabilir bu at. Valla 7 orijinli var. 8, 6 gibi atlar. Yeriniz varsa artık taranacak safkanlar. Maiden'lara güvenmiyorum. Sahiplerine güvenmiyorum. 10. koşu şart 4 son koşu. 2 safkandan birinin kazanması gerekir. Şart 4'ü. 4 yaşlı Arapların şart 4'ü. 4 Gökoğlum ben de biraz favori. Ancak 2 de onun kadar şanslı gördüm. Yeterli olmalı. 4-2-2-4. Bir türlü koşamayan takibimde olan avcım 5 çok sürprizde yeriniz varsa kazanç atı dediğim 3 gibi atlar tercih sebebi. Ve son ayaklara azat geçmenizi her zaman tavsiye ederim. Antalya görebildiklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.